Ve koşamıyoruz. Bir dakika şunu bir açalım. Neresi burası lan? Bir, bir dakika. Dejavu mu yaşıyorum lan ben? Ben buradan geçmiştim şu şekil. Bir dakika. Aynı yere geliyor burası ya. Lan Allah belanızı versin ya. Of. Neyse burası tuzakmış. Bunu anladık. Bu tuzak mı? Yok, bu sandık normal. Bu sandığın içinde ne var? Bir şey yok. Tamam. Bir dakika. Bu tuzak mı? Şöyle bakalım. Aha da tam da tahmin ettiğim gibi burası bir tuzak. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Şunların hepsini şöyle alalım. Bir dakika, çok iyi. Yayımız var arkadaşlar. Zehir okları da var burada. Bunları kullanarak kendimizi savunabiliriz aynen. Şimdi şu şekil çok dikkatlice iler lan. Bir dakika lan. Yine aktif edildi ama bana gelmedi. Çok güzel. Bunlar ne? Ulan ben bu tuzakları yiyecek adam mıyım ya? Bir dakika, içinde ne var? Tamam. Bunların falan içinde patlayıcı bir şey yok değil mi? Tamamdır. Şöyle uzaklaşıp şunu kırarsam. Aha. Böyle etkisiz hale getirirler oğlum tuzağınızı. İşte budur be. Tamamdır. Vallahi bol bol zehir okum oldu arkadaşlar. Kendimi bayağı iyi bir şekilde savunacağım. Neyse. Birini seç, doğru olan kapıyı açar. Ya başlarım seçimine ya. Al ver şunu. Al sana seçim. Allah Allah. Tamam, çok dikkatliyiz. Tamamdır. Şöyle bakalım arkadaşlar. Burada ne var ne yok. Aha, burada bir oda var. Şöyle gizlice bir girelim bakalım. Ha, burası neresi lan böyle? Bu ne oğlum böyle? Oha, bu ne lan? Vallahi çok garip ya. Neyse şöyle diğer odalara bakalım ne oluyor? Dur, uzaklaşın lan benden. Uzaklaş. Ağzını burnunu kırarım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır, yaklaşıyorlar. Yaklaşma. Hayır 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 hayır. Gelmeyin lan. Ölün lan pislik zombiler. Öl. Hayır. Hayır. Ah, hayır öl lan öl. Lan ne ölümsüz bir şeysin oh. Oh bir kalp bir kalp bir kalp bir kalp. Oh tamam çok iyi. Lan bu ne oğlum, bana yine açlık gelmiş ya. Ayaküstü vallahi açlık gelip duruyor ya. Benim bayağı dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Vallahi ölüme hiç bu kadar yaklaşmamıştım. Oh be tamam çok iyi. Bir dakika, hepsi tuzaklı hepsi. Çok dikkatli olmam lazım. Şöyle en uzaktan açacağım. Tamam sorun yok. Bakalım buralarda ne var. Şöyle çok dikkatli olmamız lazım. Tamam. Bu ne böyle bakalım bir. Ahmet maviyi çok sever. Ya bana ne lan, ben bekle lan, ben de kendi mesajımı yazarım buraya lan. Emirhan da turuncuyu çok sever. Hadi bakalım lan. Bu da benim mesajım. <laughs> Oha, şu zırhlara bakın. Yedek Ahmet'in zırh, yedek Adem'in, Ege'nin, Emir'in. Demek zırhınız buradaymış. Tamam. Kimin zırhını alsam? Azemzan mı? Azemzan ne oğlum? Ege... Oğlum bunlar nasıl isimler ya? Mahir'in zırhı. Mahir neymiş lan? Dur Mahir'in zırhını alalım. Oh be vallahi arkadaşlar çok güzel bir zırhımız oldu. Oo, buradan setimizi de alıyoruz güzel bir şekilde. Tamamdır. Abi yemek yok mu ya? Bana yemek lazım. Yemek. Yemek istiyorum lan ben. Vallahi yemek lazım arkadaşlar. Açlıktan gebereceğim. Oo zırh yakışmış ha. Bir dakika, burada tuzak yok. Tamam çok iyi. Yemekhane. Tamam yemekhane burası. Oh çok iyi be. Tamam vallahi kurban olayım bu yemekhaneye ya. Hadi. Hadi.
Oh, rahatladım yemin ediyorum ya, tamamdır. Şimdi arkadaşlar bayağı dikkatli olmam lazım. Şöyle gidelim bakalım. Aha, tam da geceye denk gelmişiz, tamam. Şöyle yayımızı kuşanalım bakalım. Tamam. Şurada moblar var arkadaşlar. Şunları hemen bir vuralım. Hadi. Lan vuramıyorum. Ha tamam, vurdum. Gel lan sen de buraya. Al bakayım. Al şunu da, işte bu. Oğlum gemide kimse yok mu lan? Gelin de bir içinizden geçeyim sizin. Oğlum yürü lan bebek zombi. Allah Allah. Bir dakika. Oğlum Wither kafası değil mi o? Bir dakika arkadaşlar, onları almam lazım. Aklıma çok güzel bir intikam planı geldi. Şöyle bir gidelim bakalım. Oğlum yürüyün gidin lan. Sizden daha iyi okçuyum oğlum ben. Geber lan geber, sen de geber. Bir dakika arkadaşlar, şuraya benim bir şekilde tırmanmam lazım. Şöyle atlarsak tamam, çok güzel. Buradan da şuraya şunu almam lazım. Vallahi şunu almalıyım arkadaşlar. Şöyle şunu bir alalım bakalım. Hah tamam, çok güzel. Bir dakika ya. Şunu da şöyle koysak, böyle çıksak tamamdır. Al bakayım şunu, al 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 al. Var ya, aklıma çok güzel bir intikam planı geldi. Çok güzel. Göstereceğim size gününüzü lan. Var ya, hepinize göstereceğim. Hadi hadi şunu da alalım. Ve şunu da alırsak tamamdır. Oo, burada bayağı varmış ha. Oha. Baksanıza arkadaşlar, savaş uçakları gelmiş. Oha, şu uçaklara bakın. Neyse arkadaşlar, bunlar yedek plan. Bir dakika, bana ruh kumu lazım arkadaşlar. Ruh kumu için de Nether'a gitmem lazım. Aynen aynen, hem orada biraz da kafamı dinlerim. Vallahi iyi gelir bana da. Sonra da intikamımızı güzelce alırız. Oh be canım adam, güzel adam be. Vallahi bu nasıl gemi böyle? Neyse arkadaşlar, size şimdi çok gizli bir Nether portalı göstereceğim. Umarım bunlar görmez ya. Neyse, göreceklerini zannetmiyorum arkadaşlar. Bunlar kör olduğu için. <laughs> Oğlum neredeydi lan bu portal? Bir dakika bir dakika. Aha da burada. Vallahi buldum seni. O zaman ne, üç iki bir Cerenima. Oo, ulan cehennem için bu kadar sevineceğim aklımın ucundan geçmezdi ya. Oh be arkadaşlarımsız bir hayat ne, ne kadar güzel arkadaşlar. Vallahi benim bir plan yapıp bunlardan temelli kurtulmam lazım. Ya eşek sıpası bir yürü git. Bak sana zarar vermek istemiyorum. Hadi defol lan tipsiz seni. Neyse arkadaşlar, ben burada biraz bir kasılayım. Vallahi bir kendime falan geleyim ya. Neyse, bana öncelikle bir ruh kumu lazım ama. Oh be, ruh kumu buldum arkadaşlar. Bir dakika. Aa, dur yanıyorum lan. Dur şunları ben hemen bir toplayayım. üç tane yeter miydi? Yok lan, kaç tane yetiyordu? dört beş tane. Heh tamam.
Gel lan buraya gel.
Gel lan buraya.
Lan ne oluyor lan? Bir dakika dur dur dur. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç.
Gel lan buraya gel.
Ahmet koş koş koş.
Hiç iyi değil, hiç iyi değil.
Kaçmasın.
Durum vallahi iyi değil.
Buradayım.
Allah şunu, al şunu, Allah şunu.
Gelsene oğlum gel.
Sen de al.
Gel lan gel.
Vur vur vur.
Ah.
Lan.
Ahmet. Ahmet oyalanma vur.
Gel lan buraya gel.
Ama canım az kaldı, canım az kaldı.
Al lan şu zehri. Al şu zehri. Gel lan buraya, gelin lan, sizden korkan sizin gibi
Adem kaç Adem.
Aa.
olsun. Gel buraya gel. Gel lan.
Lan hayır hayır hayır.
Gel. Al lan şu oku.
Kaç kaç kaç.
Ulan gel lan buraya.
Kaçtım kaçtım.
Kaçamayacaksınız benden lan. Al lan şu oku.
Kaç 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 kaç.
Al.
Lan yol bitti Adem, yol bitti.
Ahmet koş.
Yol bitti. Yolun sonuna geldiniz lan. <laughs> Neyse, bu seferlik kaçmanıza izin vereceğim.
Aa!
Hadi bakalım, defol lan, defol korkak herifler.
Lava battım Ahmet, kurtar beni.
<laughs> Adam korkudan lava düştü ya.
Sen daha kendini kurtar oğlum. E bir de Emirhan'ı öldürecek.
Hayır.
Hadi lan yürüyün lan.
Var ya, gününü göstereceğim lan. Gel lan buraya.
La kes lan sesini.
Gününü göstereceğim sana oğlum. Hayırdır?
Oh vallahi arkadaşlar son anda son anda iyi toparladık, iyi toparladık. Neyse ben şöyle ruhumu geri aldım, hatta bir tane daha alayım ve tamamdır. Şuradan bir çıkalım ya, vallahi gidelim artık. Yok arkadaşlar, bu Nether'da huzur yok, ben onu anladım. Çünkü bunlar geri dönecektir illa. Ben bunların huyunu biliyorum artık. E dünyada huzur yok, cehennemde de huzur yok. O zaman tek bir seçim yolu var, o da End'e gitmek. Oh be, End'e geldik de burası neresi oğlum? Bu ne lan böyle? Bu adamlar buraya da base yapmış arkadaşlar, kafayı yiyeceğim ya. Neyse, sizden korkan sizin gibi olsun lan. Gelin lan, kalkanımı çekerim, beklerim lan böylesi. Bir dakika arkadaşlar, şimdi plan hazır. Buraya çok güzel bir tane Wither çağıracağım ve tüm base'in içinden geçecek. Yalnız bana en başta bir Elytra ile havai fişek lazım arkadaşlar. Çünkü buranın her yeri patlayınca mecburen benim de kaçmam lazım. Bu ne? Ölüm çukuru. Ölüm çukuru mu? Ölüm çukuru ne oğlum? Lan bu ne oğlum böyle? Bir dakika bir dakika, arkada biri yok değil mi? Tamam. Abi adamlar vallahi yapmış ya. Neyse bir dakika, bana acil Elytra lazım. Kimseden korkmuyorum lan. Gelin lan. Hepinizi tek başıma alırım. Ya bu evde falan herhangi bir şey yok mu ya? Dur abi şu kalkan bir çıkart. Vallahi güzel göremiyorum. Kör oldum ya. Ekran yarısını kapatıyor ya kalkan. Sinirlerim bozuldu. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Gel buraya güzellik. Lan gelsene. Allah'ım ben de böyle alırım seni. Hah, şunu bir takalım. Oh be, bayağıdır görüşmüyoruz güzelim benim. Özledim ya. Burada ne var? İşte budur. Tabii ki de havai fişek. İşte bu. Şöyle bir uçalım vallahi arkadaşlar. Bayağıdır uçmuyorum ve oh be oh. Kendime geldim vallahi, ne biçim özlemişim ya. Neyse şöyle bir duralım burada. Ulan ben var ya şimdi göstereceğim size gününüzü. O zaman arkadaşlar Wither'ımızı buraya çağırıyorum. Ne oluyor lan? Işıklar mışıklar gidip geliyor. Hadi bakalım arkadaşlar. İşte bu, vallahi geldi lan.
Lan Ahmet yukarı bak, ne oluyor?
Ya lan aga Wither.
Oo vallahi bir dakika
Lan bu ne?
Lan ne oluyor?
lan.
Lan Emirhan.
Oo hoş geldiniz. Dur patlayacak vallahi patlayacak.
Aa patlıyor patlıyor.
Ahmet kaç.
Oho vallahi patladı.
Hayır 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 hayır.
Helal be Wither. Dağıt dağıt geç ortalığı.
Hayır ya.
Gel lan buraya gel. Oğlum gelin buraya, ağzınızı burnunuzu kıracağım. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Aa aa.
Çok sert vuruyor Wither.
Lan hayır hayır.
Bir dakika.
Adem öleceğim Adem.
Gel lan buraya.
Ahmet dikkat et.
Gelin lan buraya. Gel lan buraya gel. Geber lan.
Git lan git. Öleceğim öleceğim.
Gel lan buraya. Daha havai fişek getirmemişsiniz enayiler size.
Havaya fişeğimiz yok. Ah ah ah.
Geber lan. Gel buraya. Gel buraya. Lan gel lan gel. Kaçabileceğini mi düşündün? Geber lan. Gel lan gel.
Ölme. Hayır. Ha, hayır.
Yes. Yes. Biri gitti. Sen neredesin lan?
Gel lan buraya. Al.
<laughs> Oğlum adam normal düştü ya.
Ahmet.
Enayi ya. Ulan elitradan da düşüp ölmezsin ya.
Ulan var ya seni bitirdim oğlum.
Var ya arkadaşlar ben,
Bittin oğlum sen.
Oğlum.
ben de tam ölüyordum ha. Vallahi Ahmet bir vuruşluk canım vardı ha, enayi seni.
Oğlum.
Ya of ya.
Öyle bir yere hapsedeceğiz ki seni. Bekle oğlum, sen kaçamayacaksın oradan.
Bittin oğlum sen bittin ya.
Neyse arkadaşlar, o zaman intikamımızı mükemmel bir şekilde aldığımıza göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Cerenimo.